Herkese merhaba. Bugün itibariyle sıfır Passat aracımı biraz önce teslim aldım ve malum eee, korona virüsü şartları nedeniyle evime gidip arabamı park edip evde zaman geçireceğim. Bu arada bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Aracım bir beş T S I yüz elli beygir D S G otomatik elegance modeli. Bu aracı aldığımda YouTube'dan aldığım arabaya ait özellikleri öğrenmek, aracı tanımak için videolara bakıyordum. Genelde, e, gördüm ki bütün kullanıcılar, özellikle bu otomobil testi yapan profesyonel YouTuber'lar hemen hemen hepsi aynı aracı alarak ve bu araç da en en dolu beş yüz küsür bin lira olan aracı değişik zamanlarda almışlar, test etmişler. iki sıfır dizel iki yüz kırk beygir four motion olan model. Ben de bunları görünce yani direkt kendi aldığım aracın testini, yakıt tüketimini ya da donanım özelliklerini göremedim. Ayrıca bu testi yapan arkadaşların donanım seviyesi de hepsinde R-Line donanımdı. Bu nedenle ben aldığım aracı böyle size tanıtarak bu manada model ve donanım olarak tam olarak bu aracı alma, almak isteyen arkadaşlara fikir olur diye böyle bir video çekmek istedim. Aracımı AVEK Tekstil Kent bayisinden teslim aldım. Şimdi, eee, Ümraniye'ye doğru gidiyorum. Bu arada ilk izlenimlerimi de paylaşmak istiyorum sizinle. E, bugüne kadar işte Honda, Toyota, B M W, Renault değişik marka araçlar kullandım. Genelde Volkswagen'den hep uzak durdum. Durma sebebim işte D S G ile ilgili duyduğumuz problemler.
E, fiyatlarının yüksek olması diğer benzer araçlara göre. Ama bu sefer sıfır araç alma niyetim oluşunca bayilerde hiç araç yoktu. Birçok araca baktım. Biraz tesadüf oldu yani Volkswagen Passat almam. Bu bayiyi aradığımda ellerinde bir tane araç kaldığını söylediler. Ben de sipariş verdim ve aracı teslim aldım. Aracın dış rengi e, Ocean Blue diye geçiyor. Güzel bir rengi var. İç rengini aslında pek istemediğim bir renk. Açık renk. Göstereyim size. Gördüğünüz gibi aracın daha jelatinleri üstünde, hiç sökmedim bile. Zaten şimdi aracı eve gidince garaja park edip büyük bir ihtimalle günlerce orada duracak. E, malum bu tavsiye edilen evde durma olayına biz de uyuyoruz ve dışarı çıkmamaya çalışıyoruz. Şimdi tam olarak tabii şeyi anlayamıyorum. altmış beş kilometre gösteriyor. Yani kalan yakıtta gideceği mesafe galiba. Ee, aracı teslim aldıktan sonra malum bayinin yakınındaki şeye gitmek istemedim. Aslında cimri birisi değilim ama <laughs> galiba haber veriliyor oraya. Oradaki arkadaşlar ee, bayağı bir para bekliyorlar. Yani oradaki benzinciye girmedim. Şimdi ilk fırsatta bir benzinciye uğramam gerekiyor. Bu benim aldığım, sıfır olarak aldığım e, beşinci aracım. Malum bu e, sıfır araçların en güzel yönü sıfır kokusu. E, şu anda beşinci araç olmasına rağmen o heyecanı, o zevki yine tadıyoruz.
Ya bu gördüğüm kadarıyla altmış beş kilometre, e, kaldı diye gösteriyor herhalde. Bunu ben tam anlamadım. Yani aşağı yukarı yirmi kilometre geldim ama bu altmış beş kilometre değişmedi. Tam özelliklerini bilmediğim için aracın, yani kaç kilometre mesafe daha var gidebileceğim, onu bilmiyorum. Umarım yolda kalmam. Şimdilik bu videoyu böyle bitirmek istiyorum. Zamanla bu aracın bütün özelliklerini size tanıtırım. Hoşça kalın.